Dolar, Amerika'yı süper güç haline getiren 100 yılın en büyük silahı. Son günlerini yaşıyor. Bugün Amerikan doları dünyadaki tüm para birimlerinin %60'ını temsil ediyor. Ama bu trend artık değişiyor. Selamlar, ben Batuze. Bugün Amerikan dolarının bitişini ve yeni dünya düzenini konuşacağız. Brezilya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika Amerikan dolarına karşı kendi global rezerv para birimlerini ortaya çıkarmak için bir araya geldiler. Global piyasalar bunu de-dolarizasyon olarak adlandırıyorlar. Bu 100 yılın en büyük finansal değişimi ve bunun bizi nasıl etkileyeceğini bu videoda size detaylı şekilde anlatacağım. Öncelikle dünyanın rezerv para birimi konusuyla başlayalım. Amerikan doları dünya tarihi boyunca tabii ki global reserve değildi. Mesela Fransa 1720-1815 yılları arasında global reserve'ın sahibiydi. Daha sonrasında Büyük Britanya, bugünkü adıyla İngiltere, 1815-1920 yılları arasında bu kontrolü eline aldı. Daha sonrasında Amerika süper güç konumuna geçerek Bretton Woods Anlaşması ile paranın kontrolünü eline aldı ve o zamandan beri paranın kontrolü Amerika'nın elinde. Milyarder Ray Dalio'ya göre her 94 yılda bir dünyanın para rezerv kontrolü el değiştirir. Yani süper güç tekrardan belirlenir. Bu süreyi Amerika tamamladı. Hatta geçti bile. Peki neden her şey bir anda gerçekleşiyor? Öncelikle dünyanın rezerv para birimi nedir? Ve neden dünya buna ihtiyaç duyuyor? Bir para dünyanın global rezervi haline geldiğinde her zaman 3 şeyi beraberinde getirir. 1. Stabilite. Ülkelerin birbirleri arasında ticaret yapabilmesi için ortak bir dile ve ortak bir para birimine ihtiyaç vardır. Ve ticaretleri arasında dalgalanmaları olmaması için birimin stabil olması gerekir. Ülkeler birbirlerine güvenmezler çünkü hangi ülke hangi ülkenin ne kadar para bastığını kontrol edemez. Ve bu da o paranın ne kadar ettiğinin belli olmadığı anlamına gelir. 2. Yatırım aracı. Dünya en stabil olan parayı kullanmak istediği için, ki şu an bu dolar, aynı zamanda bir dolar cüzdanını da tutması gerekir. Buna da döviz rezervi denir ve bunlar da dolarda tutulur. Amerika'daki bütün bankalar bunu kullanmak zorundadır. Diğer ülkeler bunu kullanmasalar dahi yatırımlarını Amerikan hazinesine yatırmak zorundadırlar. Dünyanın en büyük ekonomileri Japonya, İngiltere, Çin ve diğerleri, bütün ülkeler döviz rezervlerini Amerikan doları olarak tutarlar ve Amerikan doları 7.2 trilyon dolar yabancı yatırıma sahiptir. Bu bahsettiğimiz para İngiltere, Almanya ve Hindistan'ın toplam GDP'sinden daha büyük bir paraya tekabül ediyor. Madde 3. Dolar petrol şartı. İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra dünyanın tek süper gücü olan Amerika, Bretton Woods Anlaşması'nı hazırladı ve dünyanın bütün para birimlerini dolara bağladı.
Fakat 1971'de garip bir şey yaşandı. Amerikan Başkanı Richard Nixon 35 Amerikan dolarının söz verildiği gibi bir ons altını karşılamayacağını açıklayıp Amerikan dolar sisteminin çöktüğünü duyurdu. Şimdi asıl soru şu. Eğer Amerika altın karşılığını sağlayamayacaksa neden her ülke kendi global para birimini kullanmaya dönmüyor? Çünkü yapamazlar. Burada üçüncü süper güç devreye giriyor. 1945 yılında Başkan Franklin Roosevelt Amerikan tarihini komple değiştirecek gizli savaş anlaşmasını yaptı. Ve Suudi Arabistan kralına ülkelerini korumaları karşılığında petrolün Amerika ve dolar üzerinden döneceğine dair özel bir anlaşma imzaladı. Eğer herhangi bir ülke petrol almak isterse mecburen Amerikan doları kullanmak zorunda kalacak. Bu anlaşma petrodolar terminolojisinin tam olarak doğuşudur. O yüzden her Amerikan başkanı geldiğinde Suudi Arabistan'la ilişkileri korumak ve güçlendirmek için her şeyi yapmıştır. Stabilite, yatırım aracı olarak kullanılması ve petrol stratejisi Amerikan dolarının 100 yıllık global reserve olmasının sebebidir. Ve Amerika stratejik pozisyonlamasına göre bir ülkenin enerji ihtiyacını, hatta o ülkenin ekonomik dengelerini belirleyebilir. Hatta stratejik partnerlikte istediğini alamazsa o ülkenin para birimini yok edebilir. Burada uluslararası askeri ve politik stratejileri devreye giriyor. Peki dünyanın büyük devleri Amerikan dolarına karşı şu an ittifak kurarken hala dolar nasıl artmaya devam ediyor? Ve tarihinin en yüksek seviyesinde. Çünkü eğer dünya piyasalarında dolaşan toplam dolar rezervine bakarsanız bu rakam azalıyor. Bu da doların artmasına sebep oluyor. İkinci sebep, Amerika bütün dünyaya Amerikan dolarının eğer ülkenize karşı kullanılırsa ne kadar güçlü olabileceğini tekrardan hatırlatmak istiyorum gibi bir mesaj verdi. Mesela Rusya'ya dolar exchange reserve'ını donduracağını, hatta Ukrayna'ya yardım için kullanacağını açıkladı. Bu rublenin çakılışının hikayesi aslında. Aynı şekilde Doğu Akdeniz, S-400'ler, Libya gibi birçok konuda Türkiye'ye uyguladığı gibi mesela. 2000 yılında United Nations Irak'a petrolü euro ile satabileceğinin iznini verdi. 2007'de Irak tamamen dolarla petrol satmayı bıraktı. 2014'te Rusya ve Çin aralarında dolar bypass etmek için bir anlaşma imzaladılar ve İran'la Çin 400 milyar dolarlık bir yatırım anlaşması imzaladı. Daha sonrasında Hindistan ve Japonya, Rusya ve İran, İran ve Hindistan ve bu liste böyle gidiyor. Şimdi en büyük hamle Çin ve Suudi Arabistan'ın petrodolar denklemini petro yuan'a çevirecek anlaşmayı imzalamış olması. Brezilya, Çin, Rusya, Hindistan, Güney Afrika'nın içinde olduğu birlik şu anda dünyanın toplam GDP'sinin %35'ini oluşturuyor. Ve diğer ülkelerde bu birliğe katılmak için can atıyorlar. Aklınıza mutlaka bir ülke <laughs> geliyordur şu an. Ama tabii işler o kadar kolay değil. Çünkü her ne kadar bu kadar gelişme yaşansa da Hala dünya ekonomileri parasını güvencede tutmak için Amerikan hazinelerine yatırıyorlar. Bir sonraki hamlenin ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama şu an dünyada görmediğimiz çok fazla şey oluyor. Ülkelerin stratejik planları, ekonomik dengeler her gün değişiyor. Bazılarına göre tekrardan gold standardına geçiş yapılabilir. Bazılarına göre Bitcoin standardına geçiş yapılacak. Altını savunanlar altın, Bitcoin'i savunanlar Bitcoin kasasında tutan yapılar aslında. Yani ana matematikte herkes kendi propagandasının peşinde. Ama bir sonraki adımda neler olacağını hep beraber göreceğiz. Özetle bu videoda çevrenizde olan biten şeyleri biraz daha anlamanız ve paranın dünya üzerinde ve hayatlarımızdaki etkilerini göstermek istedim. Kanala abone olmayı ve notification'ları açmayı unutma çünkü bu videoların hiçbirini kaçırmak istemezsin. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Söylediklerimi bir kenara not edin ve unutmayın. Allah'a emanet olun. Efsane olun bro.